Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar artık web sitemizi biliyorsunuz. Açıklama kısmında da tüm linklerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi kazanan kaybeden bugünün tahminleri şu şekilde, hepsini görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Burada paylaşıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar diğer e, oran analiz ve oran şikesi videolarımız çok başarılı bir şekilde devam ediyor. Bazı yorum yapan arkadaşlarımız var. Hemen onlara cevap verelim. Şimdi arkadaşlar bir arkadaşımız iki buçuk üstü ve üç buçuk altı oranlar vermiş. Şimdi kendisini biliyor zaten. Hemen kendisine cevap verelim. O oranlarda işe yarar bir şey yok dostum. Bilgin olsun. Diğer bir arkadaşımız kapanış oranlarında skor oranları vermiş. Onda da e, ben bizim elimizde, yani kapanış oranlarında elimizde olmadığından dolayı kontrol edemiyorum dostum. Ama birkaç tane Maçkolik üzerinden baktım. E, evet dediğin gibi biraz daha eklemeler yapılması gerekiyor ama o oranlarla alakalı çalışmamız var zaten. Excel'i genişletiyoruz. Ee, onları da ekleyeceğiz inşallah. Ben yine sizler için on günü işaretledim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Bir emek veriyoruz. Sizler de bizi bu şekilde destekleyin. Ayrıyetten önceki videolarda Instagram'dan gelen ve diğer yerlerden, yani e, yorumlardan gelen her şey için teşekkür ederim. Bayağı kazanan oldu. Ee, ilk yarı bir buçuk üst oran şikesinde bile alanlar olmuş. Tebrik ediyorum kendilerini. Şimdi bugün yine şu iki kısmı değerlendireceğiz arkadaşlar. Maç sonucu bir ve maç sonucu sıfır oranlarından canlıda ya da e, kombinde ilk yarı sıfır beş gol üstlerine. Arkadaşlar nasıl yaparız, nasıl ederiz diye soranlar var. Adresi, yani buraya nasıl gireceğinizin adresini açıklama kısmında tüm linkler olarak bir araya topladım arkadaşlar. Linklerden işte nereden oynuyorsun ya da ne yapıyorsun ya da işte bu Maçkolik nerede diye soranların hepsi tek link içinde bastığınızda cep telefonunuzda sıralı bir şekilde açılır ya da bilgisayarda sıralı bir şekilde açılır arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz. Şimdi oranlarımıza geçelim. Yine kağıdınızı kaleminizi alın. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilk yarı sıfır beş gol üstü oranları vereceğim.
Ee, bir tane de arada sürpriz olacak. O e, oranın yüzde yüzü ya da yüzde doksanı diye bir şey yok ama e, on günlük serimizde şurada görüyorsunuz, on günlük serimizde bu şekilde devam etmiş. Hemen oranlarımıza geçelim. Arkadaşlar ilk yarı biri bir kırk. Özür diliyorum. Maç sonucu biri bir kırk. Maç sonucu biri bir kırk. sıfırı üç on ve üç otuz olursa. Yani bekliyorsunuz arkadaşlar. Maça beş dakika kala bakıyorsunuz. Maçkolik'ten uygulamalarda biliyorsunuz ki Maçkolik bile hata yapıyor arkadaşlar. Uygulamadaki oranlar değil. Direkt sitedeki oranlarla. Nesine'den ya da işte Milyoner'den ya da oradan buradan değil arkadaşlar. Direkt arşiv Maçkolik açıklama kısmında tüm linkler kısmında var arkadaşlar. Maç sonucu biri bir kırk. Maç sonucu sıfırı üç on ya da üç otuz olursa ilk yarı sıfır beş gol üstü değerlendiriyoruz arkadaşlar. Ben başka bir şey önermiyorum. Siz e, nasıl yaparsınız? E, bilmiyorum. Buradan seçmek istediğiniz, hani devamında bir buçuk üst canlıdan alayım gibisinden düşünceniz olursa olabilir. Ama ben bu oranları gördüğünüzde maç sonucu biri bir kırk, maç sonucu sıfırında üç on ve üç otuz gördüğünüzde on yedi karşılaşmanın on altısı ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş arkadaşlar. Hemen diğer oranımıza geçelim. İlk yarı birinde, pardon yine alışkanlık olmuş ilk yarıdan söylemeye. Maç sonucu birinde bir yetmiş beş, maç sonucu sıfırında arkadaşlar üç on ve iki yetmiş beş. üç on ve iki yetmiş beş arkadaşlar yine sekiz karşılaşmanın e, yedisinde, hemen bunu da notumu alıyorum, en sonda ileteceğim size. sekiz karşılaşmanın yedisinde ilk yarı sıfır beş gol üstü olarak devam etmiş. Hemen diğer oranımıza geçiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi beş saniyeliğine videoyu durduruyorum burada. Bu kadar zor olmaması gerek arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki abone ol butonuna ve beğen butonuna basarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Teşekkürler. Abone olmayan kullanıcı sayımız e, kanal abonemizin yüzde yetmiş altısı. Yani lütfen kanala abone olup bildirimleri açarsanız biz bundan bir gelir elde etmiyoruz ama biliyorsunuz ki bizim e, ön planda olmamızı sağlıyor. Desteklerseniz seviniriz. Maç sonucu bir oranımız bir seksen. Maç sonucu sıfır oranımız iki virgül altmış beş arkadaşlar. Yine ilk yarı sıfır beş gol üstüyle devam ediyoruz. Hemen burada da En sonunda kaç karşılaşma verdiğimizi söyleyeceğim arkadaşlar. Kaçı geldiğini de. Hemen maç sonucu bir seksen beş arkadaşlar. Maç sonucu biri bir seksen beş. Maç sonucu sıfırı iki yetmiş ve üç on olursa. iki yetmiş ve üç on olursa arkadaşlar. Yine ilk yarı sıfır beş gol üstü arkadaşlar. altıda altı gelmiş burada da. Çok oran veriyorum ki e, bulma şansınız daha yüksek olsun. Maç sonucu sıfır, biri bir doksan beş olacak arkadaşlar bu sefer. Maç sonucu biri bir doksan beş. Maç sonucu sıfırı da iki doksan olursa yine üçte üç şeklinde devam etmiş. Son oranımızı vermeden, son oranımızda biliyorsunuz sürpriz bir oran vereceğim arkadaşlar. Şimdi toplamda şurayı açalım. Toplamda verdiğimiz maç sayısı şöyle yirmi beş, yirmi sekiz, otuz, otuz dört, otuz yedi karşılaşmada otuz beş tanesi ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş arkadaşlar. Ve son oranımız yine ilk yarı biri bir doksan beş olacak. Bu arkadaşlar ilk yarı sıfır beş gol üstü değil. Bilginiz olsun. İlk yarı biri bir doksan beş. Yine ilk yarı bir diyorum. Yine özür diliyorum. Maç sonucu biri bir doksan beş arkadaşlar. Maç sonucu sıfırı iki doksan beş olursa son on günde oynanan karşılaşmaların üçü de bakın yirmisinde, yirmi üçünde ve yirmi dördünde açılmış ve sıfırdan sıfır bitmiş. Bu da ekstra bir bonus olsun arkadaşlar. üç karşılaşmanın üçü de sıfırdan sıfır bitmiş. Ben bugün size ne yaptım? Ee, son on günü analiz ettim. Her zaman güncel en mantıklısıdır arkadaşlar. Tarihleri görüyorsunuz zaten. Son on günde toplamda otuz yedi karşılaşmada otuz beş tanesi ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş verdiğim oranlarda arkadaşlar. Diğer verdiğim oranda da son on günde üç karşılaşma açılmış. üç karşılaşmanın e, üçü de son aslında dört günde açılmış bu oranlarda. Sıfırdan sıfır bitmiş. Oranların hepsini not aldıysanız tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Maçkolik arşiv Maçkolik'e geniş ekrana girdiğinizde ki açıklama kısmında linkini veriyorum size. Tüm linklerin içinde onu da bulabilirsiniz. Maçkolik geniş ekran diye. Girdiğinizde Oradan sayfayı yenileyerek maç başlamadan beş dakika önce ya da başladıktan beş dakika sonra, canlıda değerlendirmek isteyenler beş dakika sonra, kombin yapmak isteyenler beş dakika önce değerlendirebilirler arkadaşlar. Ee, akşama Spor Toto videosunu çekeceğim. Şimdilik e, artık sitemizi de biliyorsunuz. E, oran analiz T V nokta com deyip kuponlar ya da iddaa tahminleri kısmına ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda e, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.